Ayşe Hanım, cevap vermediniz. Bir mesele mi var?
Yok. Yok yani yatılı mektep masrafları. E malum bizim de bu aralar.
Fikir benden çıktığına göre izin verirseniz masrafları ben karşılayayım.
Ama...
Rica ederim beni kırmayın.
<laughs> Ya ben ne güne duruyorum? Ben karşılarım.
Eğer bir gün şehitlik mertebesine ulaşırsam o vakit siz devralırsınız vazifeyi.
Yok öyle söylemeyin. Size çok ihtiyacımız var.
Sağ olun. Cumhuriyet için bir nefer yetiştirmek benim için büyük bir gurur. Lütfen bu mutluluğu benden esirgemeyin.
Siz çok âlicenap bir askersiniz yüzbaşı.
Eksik olmayın. Ayşe Hanım,
Eh, madem bu kadar çok istiyorsun.
Yaşasın! Asker olacağım ben. Canım Ayşe ablam, sen bir tanesin.
Tamam tamam.
bence bir an evvel kayıt yaptırın. Mekteplerde tedrisat başladı bile.
Hemen yola çıkarız o zaman. Yarın bizzat ben yaptırayım kaydını.
Yarın mı? Bu kadar çabuk mu?
Geç kalırsanız bir yıl kaybeder.
Ee Ali, hadi bakalım. Çarşıya çıkıp sana yabanlık bir şeyler alalım.
Yüzbaşı Ali, emir ve komutlarınıza hazırdır efendim.
Yüzbaşı ha?
Sen şimdiden benim yerime göz koydun anlaşılan ha?
Böyle pervasız içeri giremezsiniz. Bu hürmetsiz tavrınız herkesin dikkatini çekecek.
O kadar üzüntülüyüz ki akıl edemedik, kusurumuza bakmayın.
Ne üzüntüsü?
Yenilmez. Müthiş yüzbaşımız vuruldu ya.
Bunu ne cüretle yaparsınız?
Biz yapmadık.
İnanmıyorum.
Siz bilirsiniz.
Bu sefer haddinizi çok aştınız. Türk ordusunun subaylarından birini kalleşçe vurdunuz. Sizi yakında kurulması muhakkak olan İstiklal Mahkemelerinde yargılatacağım. İlk sanığı olacaksınız.
Ya kendiniz? Bu enteresan olur. Sayın Hakim, ben Kaymakam Fikret. Cumhuriyet aleyhtarı şu şu suçları işledim. Şu şu suçlara da iştirak ettim. Cezama razıyım efendim.
Yüzbaşıyı siz vurmadıysanız kim vurdu peki?
Tabii ki dostlarımız. Yüzbaşının bize ayak bağı olduğunu görünce bizi bu vaziyetten kurtarmak istemişler.
Neden geldiniz? Ne istiyorsunuz yine?
Hazır Şahin Efendi meydanda yokken bazı icraatlerimiz olacak.
Bizi görmezden gelseniz iyi olur. Aksi takdirde dostlarımız sizi de bum.
Sağ ol.
Nevzat'ı mı düşünüyorsun?
Hiç anlamıyorum Feraye abla. Nevzat eşkıyayı askerin elinden kurtarmış. Kim bu eşkıya? Neden ondan ayrılmıyor? Öyle şeyler yapıyor ki onu tanıyamıyorum.
Ne kadar tanıyordun ki zaten.
Yine o mevzulara girme lütfen. Zaten aklım karışık.
O yüzden konuşmak istiyorum ya Ayşe'cim. Kaçarak hiçbir şeyi halledemezsin. Nevzat'ın hala teslim olmaması beni düşündürüyor Ayşe'cim. Burada bunca acı çekiyorsun. Ona ihtiyaç duyduğunu bildiği halde kaçak hayatına devam ediyor. Sevmek başkadır, sevmeye ihtiyaç duymak başka. Sen Nevzat'ı seviyor musun? Yoksa onun seni sevmesine mi ihtiyaç duyuyorsun?
Lütfen bana böyle sorular sorma. Yalvarırım.
Ayşe. Ayşe, senin hemen eve gitmen lazım. Zeynep'in sana ihtiyacı var.
Yoksa yine
Yok. Bu sefer ben. Ben çok kötü bir şey yaptım Ayşe. Çok kötü.
ev sahibine kaymakamlık tarla verecekmiş. Üzerine ev yapılacakmış.
İyi bari. Adamın evi yandı. En azından zararı karşılanır.
Hı.
Nevzat abi gelince ne olacak?
Bilmiyorum.
Sen şimdiden ev bak istersen. Gelince vakit kaybetmezsiniz. Ne düşünüyorsun?
Çiftliği.
Çiftliği mi?
Ondan çok çabuk vazgeçtik Zeynep. O Recep yılanıyla savaşmalıydık.
E ama sen demiştin ki...
Biliyorum. Ama o zaman canım o kadar çok yanıyordu ki uzaklaşırsam acılarımı unuturum sandım. Unutamıyormuşum.
Ne yapacaksın peki?
Bir iş bulurum.
O çiftliği o heriften geri alacağım.